Ben buradan ayrıldığımızda biz sevgiliydik. Ve ben gittim.
Babam da bir kadınla tanıştığında şey demez yani, tanışalım demez, kusura bakma.
Ama biz hala... Bir dakika lafımı bölme ama. Bak hayatım. Kusura bakma da yani öncelikle beni dinlemen gerekiyor. Bak, bak hemen nasıl sinirlendin.
Tamam, dinliyorum.
Demek ki senin bütün karakterin tamamıyla sakin bir karakter değilmiş.
Sinirlenirim çünkü yanlış bir...
Bunu da hayırlı uğurlu olsun görmüş olduk.
Televizyonda izlediğin kadarıyla da artık sakin durmuyorum zaten ben. Geri geldim onun dediği gibi yani sinirlenip söylenebiliyorum.
Zaten Ama bak hoşuna gitmeyen bir şey oldu. Nasıl yükseldin şimdi bana?
Kabul etmedin ki demek. Ben yükseliyorum ama üslubumla. Ben hiç kimseye kötü laf etmem. Hiç kimsenin üstüne de yürümem, hiçbir şey yapmam.
Anladım.
Tartışma derecesindedir.
Tamam. Tamam peki. O zaman ben devam ediyorum müsaadenle. Diyorum ki ben buradan ayrıldığımda biz Tankut'la sevgiliydik.
Hı hı.
Tamam mı? Şimdi sevgilisi olan bir adamı sen nasıl isteyebiliyorsun? Hani evli düşün ya adamı. Ha, o zaman sen ilişkisi olanların üstüne ilişki kurabiliyorsun. Böyle bir mentaliten var yani. Ben onu görüyorum.
Sen sorularını sor, cevap vereyim ben. Bitti mi?
Soru bu. İlişkisi olan adamı nasıl istersin?
İlişkisi olan bir adamı istemedim ben. İlişkisi yokken o adamı istedim. Defalarca söylüyorum.
Okey, tamam. Geldin, gördün.
Buraya başvurdum, geldim. Geldiğimde de ilk gün bana deseydi ben Cansu ilişkiden çıktım ve ben Dani'yi bekliyorum.
Bak ilişkiden
Dedi ya.
Dani'yi bekliyorum demedi bana.
çıkmadık biz. Hala ilişkideyiz.
Hayır dedi ya, Dani gitti, Dani'yi seviyorum,
Anladın mı?
Sen karışma, ikimiz konuşuyoruz.
kalbim onda dedi ya.
Kalbi onda olabilir ama bana ne dedi biliyorsun? Duygularım hemen geçecek de değil ama seni de tanımak istiyorum dedi bana.
Ama Tankut yoktu ki siz konuşurken. Ya Cansu nasıl sen karışma diyorsun?
Tamam.
Söyledi ya.
Hayır, ben ona cevap veriyorum.
İnsan olarak seni tanıyabilir, olabilir
Sen kaç kere
Sen bundan sonra başka
ya.
ağladın burada ya?
bir şey yap.
Tankut yüzünden Mehtap'a patlamıştın, unutma.
Patlamıyor.
Evet.
Ama o mevzuda ben hala haklımı savunuyorum.
Dani senin eşyalarını ben sepete koyup kaldıracağım, tamam mı?
Geçen gün de izledim aynı şekilde.
Hı.
Tankut hayır kaldıramazsın edemezsin. Kaldırırım dedim.
İzledim.
Çok değer veriyorsan alır götürürsün, sahip çıkarsın dedim gerçekten.
Evet, o da öyle yaptı zaten.
Gördük, oturdu Cansu'yla okudu yani, o başka bir boyut. Burada Tankut'u gömmeye çalışmıyorum ama Cansu orada yükseldi. Niyeymiş? Tankut'u seviyormuş, Tankut'un tarafındaymış. Biz burada samimiydik hani, dostluk. Ne oldu dedim.
Dostluk, samimilik değil. Bak o mevzuyu açma, şu anda bambaşka bir şey tartışıyorum ben Dani'yle.
Ha? Değişken karakterli değilim diyorsun.
Tamam, onu seninle sonra şey yaparım. Ben değişken karakter değilim, hala o gün söylüyorum.
Hatta galada da söyledim. Bir tane değil, iki tane değil, üç tane değil. Kaç tane yüzüm var bilmiyorum ama gerçekten öylesin.
Koç burcu.
Sen öyle görüyorsun.
Sinirli bir karakteri var.
İyi kız.
Sen öyle görüyorsun. Herkes bakmak istediğini görür. Anladın mı?
Bu kadar çok çeşit görünce baktığımın hepsini görüyorum zaten.
Neye bakıyorsan onu görürsün. 10 kere de söylüyorum. Ben buraya başvurduğumda bir ilişkisi yoktu bir.
Yok bana tekrar, ben onu anladım.
Bu kadar çok çeşit görüyorum baktığımın
Ama hayatım diyorum ki sana, sen buraya geldiğinde biz hala ilişki içerisindeydik.
Ben buraya geldiğimde bana hayır demedi.
Ve bak sen Tankut'un nasıl bir karakter olduğunu biliyorsun değil mi?
Hayır demedi.
Tankut sevgisini birçok insanla paylaşabilen bir
Az çok.
Kahvaltı etmedim, öğlen oldu.
karakter. Biraz daha geniş açılı bakabilen bir karakter.
Saat kaç? Kız başım dönüyordu artık.
Yani şimdi ona sevgiyle yaklaşan bir insana tepki vermez. Ya da işte ilişkisi var diye gidip onunla selamlaşmamazlık yapmaz. Evet.
Ben buraya geldiğimde niyetimi söyledim.
Hı hı.
Birine hoşlanarak geldim. Yani o bana yok kıracak, yok bilmem ne diye hayır dememezlik etmemeli çünkü benim niyetim belli.
Ama etmiş.
Bana her hayır deme işinde benim bana umut...
Sen kırılma diye sana hayır dememezlik etmiş.
Bana hiç öyle bir şey demedi. Sana öyle mi dedi?
Yani ben Tankut'u tanıyorum.
Kırılma diye de demiş ayrıca.
Hayır, kırılma diye hayır demedim demedi bana.
Evet dedi ayrıca.
Kızlar bir saniye.
Tankut'un Cansu'nun kırılmasını
Hayır, hiç öyle bir şey hatırlamıyorum.
Bak
Ben hatırlatın o zaman.
istemiyorum dedi.
VTR ile hatırlatırsınız.
Cansu, Melis bile gidip Emre'nin yüzüne seni istemiyorum demedi.
Ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
Gitti eleme potasına yazdı ki adam kırılmasın. Yüzüne söyleyemediği şeylerden dolayı değil mi? Gitti ismini yazdın, eleme potasına koydu. Öyle kendini belli etmeye çalıştı. Tankut da seni kırmamak için söylemediği için ama seninle de tanışma yoluna girdim demedi.
Zamanında Dani ile Tankut'un ilişkisi varken Gürkan gelmişti. Tankut'un elinden Dani'yi almıştı. Şimdi de Dani ile Tankut'un ilişkisi varken yine Cansu geldi. Tankut'u Dani'nin elinden alabilir. Yani bu durumda Cansu ile Gürkan eşit pozisyonlarda. Zamanında Gürkan'a kızmadıysa Dani, şimdi Cansu'ya da kızma hakkına sahip değil.
Mehtap sakın ha yanlış anlama, seni savunduğundan değil. Şu an Dani'yi karşısına almak istemiyor bir. İkincisi de Mehtap'ı biliyorsun düşene vurma konusunda üstüne yoktur. Şu an düşene vuruyor sadece. Başka hiçbir şey değil.
Düne kadar Cansu'yu kolluyordu, ne oldu? Ya ben anlamıyorum.
Düne kadar Cansu'yla...
Ben Tankut'un görüşlerini merak ediyorum.
En azından abi benim görüşlerim zaten belli, farkında değil misin yani? Ben Cansu'ya söylemedim mi? Benim kalbim Dani'de.
Evet.
Sen buraya geldin. Onun üstüne bana işte yanlış zaman, doğru zaman şeyleri söyledi.
Hatta ağladı bile Evet.
Ben de o şiirde en alttakini altını çizerekten tamam öğrenmeye açık bir insanım. Ben demin de sana bunları anlatıyordum abi. Yani
evet, onu konuşuyorum.
Ben öğrenmeye açık bir insanım. Karşımdaki insan, aa işte evrenin de bileceği budur. Benim senden bir öğreneceğim, senin benden bir öğreneceğin elbette vardır dediği zaman ben algılarım zaten açık, dinlerim. Niye dinlemeyeyim acaba? Ben ama görüyorum, öğreniyorum yani.
Algılarının açtığı kişi sana farklı bir enerji yansıtıyor ama.
Abi yok, ben öğreneceğimi çok iyi öğreniyorum şu anda. Onun söylediği gibi evrenin bizi burada buluşturduysa öğreneceklerimiz var dediği şekilde ben şu anda öğreniyorum. Ne öğreniyorum biliyor musun? Ben aslında onun da söylemiş olduğu şeyi öğreniyorum. Yani karşındaki insan sana nasıl gelirse gelsin, eğer sana yoğun duygular taşıyorsa ben o insana karşı bu şekilde davranmamayı öğreniyorum. Adnan'ın yaptığı gibi.
Şimdi Seray'ı Adnan tanımak istemiyor diye Seray'ı tanımıyor mu zannediyorsun şu an? Yine tanıyor, görüyor. Hayır bak başka bir şeyden bahsediyorum sen. Alınma şu an. Anladın mı? Adnan istemiyorum dediği halde aynı evde oldukları için onun tavırlarını görüyor. Seray'ın nasıl bir kişilik olduğunu anlıyor. O herkes birbirinin nasıl bir kişilik olduğunu yapıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bu ne sinir, bu ne hararet. Sakin ol. Ne oldu?
Olsun
Ne oldu sakin Cansu'ya?
Ben cevap verince sen susturuyorsun.
Ne oldu? Ha?
Ya çene yarıştırmıyoruz ki.
Ben gayet de sakinim.
Acaba sen beni çok iyi izlemiş de benim taklidimi yapmak için mi buraya geldin? Acaba senin içinden bambaşka bir karakter mi çıkacak?
Çok sakin.
Ha?
Ne oldu, kızardı?
Cansu.
Ne oldu?
Sen giderken ben dönüyordum.
Evet, 3 kere oldu.
Anladın mı?
3 kere döndün.
Evet.
Ben bu evde en başından beri vardım.
Olabilir.
Daniela sakin ol.
Dağdan gelip bağdakini kovamazsın.
Ben bağdakini falan kovmuyorum güzelim.
Daniela tamam sakin.
O zaman sen gideceksin yetkili mercilere.
Bir dahakine
Benim ilişkime saygı duymadınız, Cansu'yu içeri aldınız diyeceksin. Bu kadar basit.
sana toleranslı davranmamam gerektiğini gördüm.
Yazık kız da kendini
Tamam mı? Senin
Ha şimdi
göstersin.
içinde bambaşka bir Cansu yatıyormuş.
sen bana mı toleranslı davranmış oldun?
Tebrik ediyorum.
Ha öyle diyorsun.
Onu da çok güzel çıkardın yani.
Sen çıkardın. Baksana şekle.
Ben hep böyleydim ki. Bak beni herkes böyle tanıyor. Ben susarım, susarım, analiz ederim ama bir patlarım,
Patlayabilirsin.
bir patlarım.
Seni herkes tanıyor bu evde zaten. Seni şu anda şey yapmıyor, analiz etmiyor kimse, anladın mı?
Evet tanıyor. Ha işte ben de bak ondan bahsediyorum.
Evet, nasıl bir karakterde olduğunu da biliyorlar.
Bak sen burada yoktun.
Ben de görüyorum senin nasıl olduğunu.
Sen burada yoktun. Anladın mı? Biz burada birbirimizi sevmesek de, sevsek de biz birbirimizi çok iyi tanıyoruz.
Ben yoktum ama seni ben de izleyebildim, merak etme. Ben de izleme imkanım oldu.
Ama sen tanımıyorsun.
Tankut'u izlediğim kadar seni de izlemiş oldum. Melis'i de izlemiş oldum, herkesi izlemiş oldum.
İşte bak diyorum ki sana beni çok iyi izlemişsin.
Olsun ya.
Ama benim gibi hiçbir zaman olamayacaksın.
Ben seninle yarışmıyorum ki ben burada. Sana da aday gelmedim.
Yapabiliyor ama farkında mısın?
Sen niye bunu
Yapabiliyor.
Benim gibi hiçbir zaman
anlayamıyorsun?
Şey yapabiliyor.
olamayacaksın.
Ya senin gibi olmak istemiyorum zaten.
Bence istiyorsun.
Sen Daniela'sın.
Evet ben Daniela'yım.
Ben Cansu'yum.
Cansu'sun. İşte Cansu olduğun için Cansu gibi ol. Daniela gibi olmaya çalışma.
Ay olmaya çalışmıyorum ya.
Çünkü senin üzerinde emanet duruyor.
Sen de Seray'ı tehlike görüyordun kendine. Denedin.
Serayda neden tehlike görüyorsun onu anlamadım.
Tamam onu da konuştuk, hallettik. O da olmadığını söyledi. Öyle bir şey olmadığını söyledi.
Senden ne farkı var ki yani? Ne konuşuyorsun şimdi? Kendi yaptığın şeyi başkasının yüzüne vurma.
Neyine konuşuyorum Mehtap ya?
Diyorum ya sana.
Herkes kendine baksın burada, tamam mı?
Kendini çok önemsiyorsun.
Herkes kendine baksın burada. Ben söylüyorum, ben kararlıyım. Tankut için geldim.
Ne demek herkes kendine baksın? Haddini bileceksin ya.
Herkes kendine baksın. Herkes kendine bakacak burada.
Burada evlenmeye geldiysek herkes birbirine tanıma yoluna girmek zorunda.
Sen beni eleştirme hakkına sahip değilsin aynı konuyu sen başka bir şey yaparken, anladın mı?
Anladın mı?
Burada herkes herkese aday olabilir dedik. Herkes de bir şey, bazen
Hem böyle diyorsun sonra da 10 aday gezdim ben bir tek Tankut'a geldim diyorsun.
Evet, çeliştin orada bayağı bir.
İlk tercihim benim Tankut'tu her zaman, anladın mı? Onun son tercihi oldu.
Sen ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Bugün başka bir aday gelse yine gidip tanıyabilir, bunu da yüzüne söylerim.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Evet tanıyabilir çünkü kısmetse olur evindeyiz. Evlenmeye gelmiş.
Tamam, ben niye tanıyamayayım o zaman?
Bak aynı Tankut'un dediği gibi.
Ben niye tanıyamayayım Tankut'u o zaman?
100 tane elmanın içinde bir tanesisin en iyisini alacak. O kız için de geçerli bu şey.
Tamam.
O zaman Tankut da 10 aday geziyor.
Evet, ben de onu diyorum. En iyisi sen değil misin demek ki diyorum.
Senin sevdiğin adam da 10 aday geziyor.
Ben bunun kararını kafamda verebiliyorum.
Anlıyor musun?
Ben şu anda Tankut'u savunmuyorum, Tankut'u eleştirmiyorum da şu anda, anladın mı?
Şuradan çıkanı burası duysun, dikkat et. Farkındayız. Bizi eleştiriyorsun, bizi kötülüyorsun sadece.
İkisini de yapmıyorum.
Söylediğin şey çok
Ben seni de kötülemiyorum.
Haddini
Sen yören
yanlış yerlere
bileceksin.
var gocunuyorsun o zaman, tamam mı?
gidiyor.
Yören yok. Ama burada herkes anca bak dışarıdan izleyen böyle görmüyor.
Niye o zaman şey yapıyorsun? Niye o zaman yapıyorsun? Allah Allah. Dışarıda izleyen sen nasılsan öyle görüyor.
Dışarıdan izleyen böyle görmüyor. Ne oluyor? Bir dışarıdan izleyen bir tek Cansu Tankut'a gelmiş.
Sen nasılsan öyle görüyor. Başka hiçbir şey görmüyorlar Mehtap.
Aa, Cansu çok iyi bir kız.
Kim nasılsa öyle görüyorlar.
Aferin ona mı diyor.
Hayır, kim nasılsa öyle görüyorlar. Ben kötüysem beni kötü görürler, tamam mı?
Bak biz seni seviyoruz
Programı 6 ay seyretseydim ben
Herkes öyle görüyor.
ama senin ağzından bazen çok yanlış kelimeler çıkıyor.
de bir kişi için gelirdim canım. Tamam mı? Programı 6 ay ben de
Gerçekten çok kırıcı ve
Bak benim lafım beni esir
seyretseydim ben de bir kişi için gelirdim.
yanlış.
eder, benim sözüm beni esir eder, beni kötü yapar. Anlıyorum demek istediğini, sana saldırmıyorum da şu an.
Kötüsün zaten, iyi değilsin. Biz bunu savunmuyoruz.
Dediğim gibi herkes her şeyi görüyor. Ben yanlışsam benim yanlışımı da görürler, eleştirirler. Ben de kendimi törpülerim ya da törpüleyemem, buyum derim. Anladın mı?
Gezdirmeyin şöyle içeceklerin üzerinde ya.
Olabilir. Sinir anında bir sürü şeyler çıkıyor ama ben arkasındayım söylediklerimin.
Ya zaten asıl kilit nokta burada Tankut. Kilit nokta Tankut. Bak mesela bakıyorum da niye Dani'nin yerinde olsam ben belki daha ağırını yapardım. Haklı.
Yok bir şey.
Antipati duyabilir sana. Senin de ona antipati duyman normal.
Daha ne ağırını yapacak? Şu an yaptığı hareketi gördün mü?
Ama kilit nokta Tankut.
Sen iste, kısmetse olur.
Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.